Adı GÜLSENEM. iki bin yirmi üç yılının yüz yirmi ikinci tayı. Doğum tarihi yirmi yedi Nisan iki bin yirmi üç. Babası Berksoy, anası Bekriye. Bu tayımızın cidago yüksekliği yüz kırk yedi santimetre, göğüs çevresi yüz altmış üç santimetre, incik çevresi ise on yedi santimetredir. Bu tayımız bir yaşında kır dişi tay olup Sertberk, Soydere, Hetbe, Kırdeniz, Ahmet Ali, Adamım, Kır Ejder, Hergele, Mirkızım ve Kral Çeko isimli taylarla babadan, Ceceli, Çerçi ve Can Berçin isimli taylarla anadan kardeştir.